Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Şehide. Ben şimdi saat sekiz buçuk falan ben işten geldim ve anneme geldim. Şimdi yemek hazırlayacağız. Annem bir şeyler yapmış. Şimdi onları göstereyim size ve salatayı da beraber yaparız zaten. Bir de şöyle şurada göstereyim. Hemen şurada balıklar var. Şimdi bunları aldım ben yeni. Çok heves ediyordum aslında. Şimdi yeni aldım. Onları da beraber yapacağız inşallah. Temizleyeceğiz, edeceğiz. E, Hepsini beraber kuracağız. Yanımda da yeğenim var. Onunla beraber hepsini yapacağız.
Merhabalar.
Ee, Kardeşim falan da burada zaten. Hep beraber yapacağız bakalım. İlk baş bir yemeğimizi hazırlayalım. Ondan sonra yemeğimizi yedikten sonra beraber kurarız. Evet. Şimdi bakalım sıcak daha. Böyle tavuklu bulgur pilavı yapmış annem. Burada ne var? Burada patates yemeği var. Ondan sonra burada pırasa yemeği. Bir de şimdi salata yapacağım ben. Salata malzemesi zaten hepsi burada hazır. Şimdi ben başlayayım. Evet, bizim soframız hazır. Böyle yemeklerimizi koyduk. Ve şimdi diyeceksiniz ki neden böyle hep ayranlı koydunuz? Ayran hani servis tabağı koymadınız. Biz böyle e, kendi ailemiz olduğu zaman içeride hani böyle yiyoruz yani. Hepimiz aynı tabaktan yiyebiliyoruz. Sıkıntı olmuyor yani bizim için. Hani çoğu kişi de öyle zaten bizim buralarda. Öyle yani biz şimdi e, yemeğimize başlayalım. Ondan sonra da balıklarımızı beraber hepsini yıkayacağız tekrardan. Hepsini temizleyeceğiz. Ondan sonra onların yuvalarını da güzelce yapacağız inşallah.
Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimle tanıştırayım. <laughs> Kardeşim Emre, bu büyük kardeşim. Benden bir yaş küçük. Onu da bunu kapatayım, öyle konuşayım. Bir de bizden yedi yaş küçük olan var.
<laughs> Benden aynen.
<laughs> Öyle küçük bizden. Ama baktığımız zaman aynen. Bizden boylu yani. Daha doğrusu benden boylu. Öyle yani. O da gelince size gösteririm onu da. Şimdi biz hep beraber şimdi üç kişi bu balığı yapmaya çalışacağız. Bakalım inşallah yapabiliriz. Bir de rengi atıyor mu sanki?
Evet.
Rengi mi atıyor? Atıyor gibi geldi bana bir an.
Çok almışsın sanki.
Bayağı da çıktı. İyi aldım ama. Olsun. Şimdi şöyle.
Yay, evet.
Şöyle yayalım. Bir de şöyle çiçekler aldım. Bunları da sudan geçireyim en iyisi.
Onları da içine. <laughs> Taşların arasına sıkıştır.
Onlara şey yap ha. Arıtma suyundan koy.
Hı hı. Olsun. Ha, ondan koyacağım. Arıtmadan koyacağım da. Bunları ilk baş yıkayayım.
Taze su olsun.
Aralarına sıkıştır aga.
Şimdi bir tane şöyle koyayım.
Balıklar kendilerini okyanusta. <laughs>
Doldur doldur doldur.
Bir tane şöyle koyayım.
Yan yana koy bence.
Yok yani bir tane de şöyle koyayım köşeye.
Yok, yan yana koy. Güzel olur bence.
Neden? Böyle mi?
Evet.
Hı. Yani daha iyi.
Köşesine mi koyayım?
Yanına koy işte.
Tamam. Böyle koyalım.
Evet, yorumdan bakın. Yan yana mı karşı karşıya mı?
Ha, böyle oldu mu güzel?
Çok güzel oldu.
Ha.
Ha, oldu evet. Şu elimi bir yıkayayım. Heh. Şimdi sıra geldi su doldurmaya. Suyu da buna koyalım. Hadi bakalım.
O pis suyu ne yapacaksın?
Olsun.
Aynen ha.
<laughs> Hepimizin kanalı artık. Hepinizi çekeceğim.
Ailecek kanaldayız.
Evet, şimdi biz bunu leğene aldık böyle. Tabii ben elleyemediğim için Çiğdem şimdi alacak. Yavaşça koyacak. Hadi bakalım, bismillah. Evet.
Gel lan buraya.
Böyle de çiçeklerimizi koyduk. Çok güzel durdu.
Bu çok yaramaz arkadaşlar.
Ha. Evet şöyle. Durun. İnşallah severler yerlerini. Çok güzel durdular ama.
Belli olmuyorlar ki.
Şöyle. Bak çiçeklerin arkasına girdiler. <laughs> Çok güzel duruyor.
Evet. Ne zaman kızartıyoruz?
<laughs> Kızartmayacağız onları.
Aa, bundan verelim.
Evet böyle oldu. Çok güzel oldular.
Aa, bugün size bakıyorum ha.
Hadi bir tane de koyalım
Dur
Size bugün
şimdi.
abi.
bakacağım.
Parçalayıp da ver biraz.
Emre sen mi koyacaksın?
Evet.
Onu böyle bölüp de ver.
Tamam.
iki tane olsun.
Bugün bonkör günümdeyim ya. Hepsini atasım var.
Hmm.
Ama
Hadi at bakalım. Evet, ilk yemlerini de veriyoruz şimdi.
evet.
Parçalı da ver, tamam mı? Ortadan böl öyle. Abim yem yiyor.
Üf.
<laughs>
Kokuyor mu?
Evet, çok pis kokar.
Kokuyor.
Ya.
Solucan kokuyor. Büyüğünden vereyim dur.
İkisine böl öyle ver.
Hadi bakalım.
Amin.
Ya.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Emre.
Ya Rabbim çıktığımız bu yolda yüzümüzü utandırma ya Rabbim.
İnşallah <laughs> ölmezler.
Amin.
Ama böyle koparıp ufalayıp böyle atacakmışsın ha.
Dörde böl. Evet öyle.
Aha da böyle.
Komple değil, ufala iyice.
Tamam. Çok küçük oldu azıcık.
Ama eline yapıştı hepsi Emre.
Ufala dedi.
Çok ufalama, böl böl.
Ufala <laughs> dedim de yani. Az çok da ufak olmasın yani.
Böl. Heh.
Ama çok çok, çok büyük oldu. Boğazlanacak. Onu şey yap bak, parçala şunu.
Oğlum bir tane daha vereyim mi?
Hayır hayır, şunu parçala. Bak büyük, çok büyük oldu onlar. Al al.
Yok ya, onlar yer yer.
Hayır yemezler, çok büyük ama.
Yer yer.
Çok büyük değil mi Çiğdem?
Bak.
Azıcık ufaklığa bence. Hiçbir şey bilmiyorsun Emre ya. Neden böylesin? Heh.
Aslında hayvan severim kendim hayvan olduğum için ama.
Elimi de yakayım da.
<laughs> Ya kendine niye hakaret ediyorsun?
Neden? Niye böyle oldu?
Evet.
Şurada da var.
Yemiyor la bunlar.
Şöyle. Yerler aç, aç değiller belki.
Korkuyorlar, korkuyorlar.
Daha yeni alışacaklar ama buraya şimdi.
Elleme elleme.
Ben şöyle dur çekeyim bir.
Doğru, o zaman bir tane daha vereyim dur.
Hayır hayır yeter, bir tane dedi şeyci. Satan kişi. Şöyle. Çok güzel. Daha alışma sürecindeler. Bak alışacaklar buraya. Ondan sonra bence. Böyle çiçekleri falan çok güzel durdu ha. Değil mi?
Evet. Doğru. Evet, balıkları akvaryuma koyduğumuza göre kanala abone olun. Beğenmeyi unutmayın. İyi günler.
Evet, bugün kanalımızı kardeşim kapatıyor.
Görüşürüz.
Ama düzgünce kapatır mısın lütfen?
Nasıl kapatayım?
Güzelce. Hani sen kendi kanalın vardı.
Evet.
Kardeşim de bu ara bir kanalı vardı.
Kapattım. <laughs>
<laughs> Bir kanalı vardı. Onu da sonradan, daha doğrusu kullanmadılar onu da.
Komik.
Bakalım belki tekrardan açabilirler. Belli olmaz yani.
Açtık geliyoruz abi. Mal akacak. Mal akacak bu saatten sonra.
Evet, neyse arkadaşlar. Bizi balıklarımızla veda edelim size bugün. Kanalımıza abone olmayı, yedi mi?
Yedi. Yedi.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Daha güzel videolarla karşınıza geleceğiz inşallah.
Bak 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 yiyor.
Ba- Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.